Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda beş yüz T L ile envanter dizmeye çalıştım. Ee, şimdiden söyleyeyim, bazı silahlar eksik kaldı. Malum ülkede ekonomi bok gibi olduğu için beş yüz lira on üç altmış iki gibi bir şeye denk geliyor. Zaten ekranda görüyorsunuz şu an. O yüzden benim anama bacıma küfür etmeyin yorumlarda. Şimdiden söyleyeyim yani. Neyse, çok boş yapmayalım. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu ekranda gördüğünüz güzelliğin çekilişini yapıyorum. Ee, çekilişe katılmak için sağ üstte şu anda tam olarak şu anda bir kart çıktı. Oradaki karttan videoya gidip oradaki video like ve o videonun altına yorum bırakmanız yeterli. Bir de abone olursanız daha çok daha iyi olur. Ee, neyse, istiyorsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ee, alfabetik sıraya falan gitmeyeceğiz. Ee, tamamen kendim seçtim. Önceki videolarımdan da eserler aldım. İşte hangisini beğendiysem eklemeye çalıştım. Ee, arkadaşlar videonun başında da bahsettiğim gibi on üç dolara çok da bir şey beklemeyin. Elimden geldiğince önemli silahları e, güzel yapmaya çalıştım. Yani daha güzel skinler almaya çalıştım. Neyse başlayalım arkadaşlar. İlk skinimiz A W P Çıngıraklı Yılan kırk bir sent. Bunun yerine birden çok, e, skin de var, A W P alabilirsiniz. Ben kırk bir sente göre görünüşü güzel olduğu için bunu seçtim. Dediğim gibi siz daha farklı skinlerde, örneğin kılcal damar falan da alabilirsiniz. Ama ben beş yüz T L'ye uydurmak için A W P Çıngıraklı Yılan'ı tercih ettim. Evet arkadaşlar, S G beş yüz elli üç Ejderha Teknolojisi'nin yeşil envanter videomda da bahsetmiştim. Arkadaşlar bunun fiyatı altmış sent ve altmış sente göre tutuşu olsun, e, F'i olsun aşırı güzel bir skin. E, kesinlikle bunu almanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, S G için de müthiş bir şey seçtim. Arkadaşlar bunun fiyatı bir dolar otuz beş sent. Ee, arkadaşlar aşırı güzel bir S S G'yi kesinlikle almanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, her videoda öve öve bitiremediğim P doksan gerçekten, e, altmış sente göre kırk altmış sent arası değişiyor. E, ama biz savaş görmüşünü tercih edeceğiz çünkü o çok daha taşaklı duruyor. Arkadaşlar kesinlikle almanızı öneriyorum. Aşırı güzel bir P doksan. Fiyatına göre kesinlikle aşırı mükemmel bir skin. Evet arkadaşlar, A K için çelik delta tercih ettim. iki buçuk ile üç dolar arası fiyatı değişiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne amına kodum geri zekalısı. Arkadaşlar şimdi öncelikle skin bence fiyatına göre üç dolara geç-, göre, e, aşırı mükemmel bir skin. Çok güzel duruyor. Onun dışında arkadaşlar bu skin'e, e, sticker eklediğiniz mi bomba gibi duracağına inanıyorum. Böyle güzel bir sticker atarsanız çok güzel bir A K olacak. Baktınız beğenmediniz. Yani güzel bir şey de ayarlayabilirsiniz. Şimdi zaten ben de daha iyisinin olduğunu biliyorum ama konumuz beş yüz lira, yani on üç dolar olunca maksimum bunu alabiliyorum. Neyse devam edelim.
Evet. M dört A bir S için kesinlikle Karabasan. Arkadaşlar mükemmel bir skin amına koyayım ya. Şunun fiyatı yani fiyatına göre mükemmel derim. Fiyatı ne kadar unuttum amına koyayım, bakalım. E, altmış üç sent arkadaşlar. altmış üç sente göre mükemmel bir skin. Kesinlikle alın. Tutuşu bile yani şuradaki detaylar bile altmış sent etmiyor amına koyayım. Yani kesinlikle almanızı öneriyorum. Evet, Glock için sade bir şey tercih ettim. Kıpkırmızı. Alın geçin yetmiş sent. Çok da takmayın yani. Aslında beş yüz liraya göre takabilirsiniz ama arkadaşlar ucuz bir şey. Hemen alıp geçebilirsiniz. Arkadaşlar U S P için kurşun namluyu öneriyorum. Kesinlikle bir buçuk dolara göre aşırı güzel ve, e, sabit bir skin, yani böyle değişik bir skin. Tuşunu göstereyim hemen size. Kesinlikle bir buçuk dolara fiyat performans bir skin. Aşırı güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, C Z için aslında C Z için önermeyecektim ama skin güzel olunca önermek istedim. Tacticat arkadaşlar kesinlikle alın, yetmiş sent ucuz. Evet, Deagle için Meteor'u önereceğim. Bu da güzel bir skin, sabit bir dolar bir fiyatı var. Bunu da alın geçin arkadaşlar. Yani çok güzel bir skin. Yani serimize uyar en azından. Başlığımıza diyelim. Evet, U M P için teşhir çok güzel, yetmiş sente uygun bir fiyat. Direkt alın geçin. Evet arkadaşlar, kırk üç sente göre kesinlikle öneriyorum. Ucuz ve güzel, tertemiz bir skin. Şu detaylar da sağlam yani. Kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Etobur bitkiyi çift Beretta kesinlikle öneriyorum. İmor silahı. Yani alın geçin, altmış üç sent ucuz, aşırı yani fiyat performans skini çok güzel duruyor. Kesinlikle alın. P iki yüz elli için siber kabuğu önereceğim. Aşırı güzel, kırk iki sent arkadaşlar. Kesinlikle alın dediğim bir skinlerden bu da. Zaten bu videoda gösterdiklerim arkadaşlar yani tamamen fiyatına göre aşırı güzel olan skinleri gösteriyorum. Aslında beş yüz lirayla alakası yok yani. Ben size burada fiyatı az olan ama görünüşü güzel olan skinleri sergiliyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani beş yüz liraya çok kafanıza takmayın. Evet, Galil'imiz N B yirmi altı sent arkadaşlar. Hiç sorgulamayın. Keşke bunu yeşil envanter videosuna ekleme, ekleseymişim diyorum hatta. Aşırı güzel bir skin yirmi üç sente göre. Kesinlikle alın yani. Evet, son skinimiz. Ee, bu arada video bitmedi, çıkmayın o yüzden. Daha devamı var. Daha alternatifler sunacağım. O yüzden direkt çıkmayın, şimdiden söyleyeyim. Ee, son alternatifimiz MAC on Sakkaku. Arkadaşlar bir dolar fiyatı. bir dolara göre mükemmel bir skin. Yani şurada Sakkaku yazması bile bir dolar olan skinler var amına koyayım. Muhteşem bir skin. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video burada bitti dediğim gibi ama fakat M dört A dört falan yok listede. Ee, ben de size kendi önerilerimi sunmaya çalışacağım. İstiyorsanız ilk önce bir M dört A dört bakalım. Ee, hep birlikte.
Evet arkadaşlar, M dört A dörtlere baktığımızda şöyle ben size göstereyim. Almak, yani almanızı önerdiğim skinleri göstereceğim sadece. Ee, şöyle bakalım. Oğlum ucuzdan şöyle yapalım. En aşağı atsın bizi. Gördüğünüz gibi en aşağıya bir attım. Şöyle birlikte bakalım istedim. Biraz da böyle olsun. Arkadaşlar dönüştürücü falan bunlar siktir edin. O kadar güzel değil bu skinler. Açıkça söyleyeyim size. Ben bunlara para vermem açıkçası. Ee, şimdi arkadaşlar burada bir magnezyum var. M dört A dört. Ee, magnezyum alıp kullanabilirsiniz. Gri. İstiyorsanız oyunda da bakalım şöyle, şöyle size. Ee, şöyle göstereyim. Tertemiz, güzel. bir dolara göre tertemiz. M dört A dört alacaksanız bunu ekstra olarak alabilirsiniz. Ya da gösterdiğim skinlerden, yani mesela bakarsak şu ikisini çıkarıp alabilirsiniz. Kullanabilirsiniz M dört A dört magnezyumu. Ondan sonrasında ise bakarsak ee, buradan sonrası artıyor. Gravür Lord'u var bir de. Gravür Lord'u da muhteşem bir skin. Bunu listeye ekleyebilirmişim ama dediğim gibi başka kalmadı. Diğerleri daha güzeldi. Bunu da alabilirsiniz. Bu da, e, ucuz ve güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar size başka bir alternatif daha sunacağım. E, bu alternatif tamamen kendi açımdan, haberiniz olsun. <laughs> Yani ben olsam böyle yapardım dediğim bir alternatif olacak. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şöyle altılara falan atsın bizi. Hiçbir bok. Bak şunların hepsini siktir ediyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. E, on üç dolara, e, öncelikle dokuz buçuk dolara hayalet bozguncu var. E, A K. Tertemiz. Geri kalan dört dolarını da alın cebinize atın amına koyayım yani. Tamam görünüş olarak güzel olabilirler ama, e, zaten C S'de sürekli al sat yapabildiğiniz için bence dört dolar yani alın cebinize gidin. Yani beş yüz liraya skin almam bile ben yani. Benim şu anda mesela ben kendimden örnek verecek olursam şöyle buradan çıkmayalım, oyundan göstereyim size. Arkadaşlar benim bir, e, Neon devrimim var. otuz dolar fiyatı. E, bir de P doksan yedi Kraliçe var. Bunu da çok sevdiğim için her videoda övmemin sebebi bu, kendimin olması falan. Hayır arkadaşlar tabii ki de. Aşırı güzel duruyor yani. E, bu iki silah var mesela. Ben otuz dolara bunu aldım geçtim. bin lira bunun fiyatı. E, tabii Steam'de kaç, e, ay gerçekte kaç ediyor bilmiyorum ama ByNoGame'de bin lira fiyatı var. E, bin beş yüz milyon öyle bir şey hatta. E, o yüzden A K alabilirsiniz. E, direkt tüm paranızı ve en sevdiğiniz silah da olabilir. Onlara da bakarız. Mesela gece uykusu bok gibi kesinlikle almayı kullandım. Anubis'in Legion'u alabilirsiniz. Şunu size göstermek istiyorum hatta.
Şunları göstereyim size. Yani yapmayın arkadaşlar. beş yüz lira tabii siz istiyorsanız yapabilirsiniz. Karışmak gibi olmasın ama ben zaten size gösterdim videoda neler kullandığımı. Şimdi şöyle yapalım. Bir de kafadan vuruşu da göstereceğim. Arkadaşlar Anubis kesinlikle on iki dolar fiyatı hak eden, daha fazla hak eden bir silah kesinlikle. Yani onu söylemek istedim. Ee, on iki dolar mesela bunu alın. Diğer kalan silahları siktir edin. Ne yapacaksınız oğlum? Hepsi yirmi sent, yirmi sent. Yani yirmi sent de kaç para amına koyayım? Çok merak ettim. Her bir silahımız ortalama. Bak hatta size şöyle yapalım. Evet bakacağız ya. Bu video biraz böyle olacak. Şöyle ben size göstereceğim. Bak beş yüz lira ne kadar çaktırmayın onu. ChatGPT'ye girelim hemen. Ee, hemen girelim. Ask Anything. Hemen soralım. Bak sizin önünüzde soruyorum. Ee, bu silahların ortalama değeri kaç? Ortalama değeri kaç deyince yani şöyle yapalım. Bu silahların tüm toplamının fiyatının ortalaması kaç yazalım. Bize bu ortalamayı versin. Böyle bu zaten video bitti aslında. Ama devamını böyle bak ortalamasını verdi bize sıfır seksen yedi değil mi? sıfır seksen yedi sent dolar yazdım ama. Yo dolar oluyor. Kaç T L? Sonuçta sıfır seksen yedi yazdık. Ay amına koyayım, dolar kaç T L yaz. İlla bunu uğraştıracaklar. sıfır seksen yedi. Arkadaş otuz bir lira veriyoruz ortalama bir skin'e. Yani değmez. Hiç değmez. Kesinlikle değmez. otuz bir lira vermeye hiç değmez. O yüzden keleş en sevdiğiniz silah ne varsa yani kesinlikle onu alın. Size başka bir şey şey yapmıyorum. Yani bunu göstermeye çalışıyorum. Mesela kafadan vuruş aşırı güzel bir A K skin'i. on üç dolar. Yani şu mükemmel ya. Harbi aşırı güzel. Renk falan değiştiriyor. Oyunda tutuşu da güzel. Alıp geçebilirsiniz yani. Ben bunu öneriyorum kesinlikle size. Ee, onun dışında da artık M dört A bir S olsun. Diğerlerinde kendinize bakarsınız. Video şimdi daha fazla uzar, uzatmasın. Uzamasın. Ee, neyse. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.